Yani buna ihmal denmez. Buna ancak olsa olsa bunun şartlarına uymamak denir.
seksen beş milyonu yasa boğan bir çaresizlik.
Sesimi duyan var mı? İşte çıkmış bir tanesi Kızılay nerede? Ne çadırını ne yemeğini görmedik diyor. Günü geldiğinde şu anda tuttuğumuz defteri de açacağız.
Deftere yazılanlar.
Ses veriyor, kimse yok abi, kimse yok. Nasıl bir deli burası ya? Allah rızası için burada insanlar şöyle.
Türkiye altı Şubat depremlerinin sınamasından alnının akıyla çıkmıştır.
Nasıl çıkacak bunlar? Nasıl çıkacak bunlar?
Hele gidin öbür mahallelere de enkaza gelmemişler, gelmemişler.
Hiçbir afette vatandaşlarımızın nerede bu devlet diyen feryadını duymuyor.
Nerede bu hükümet? Bu nerede bu Recep Tayyip Erdoğan? Nerede?
Ayaklarımın ucuna basarak, utanarak yürüdüm. Duymasın enkazın altındaki insanlar diyerek geçtim.
İki torunum, bir oğlum, bir gelinim içeride. AFAD nerede? Devlet nerede?
Sorumsuz ve ciddiyetsiz bir yönetim.
Vatandaşlar valiye tepki gösterdi. Vali güldü.
Bunlar kader planının içerisinde olan şeyler.
Her geçen gün kaybolan bir vicdan.
Cumhur İttifakı olarak hepimiz sahadayız.
Bizi kaderimize terk ettiniz.
Dayanıklı yollar sayesinde ulaşımı kesintisiz sağlamış olduk.
Arama kurtarma çalışmalarını hızla gerçekleştiriyor.
Bu işler Ankara'dan konuşmayla olmuyor güzel kardeşim.
Depremzedeyi müşteri bilen aciz bir ticaret.
Kızılay'ın Ahbap'a çadır sattığı iddiaları gündeme gelmişti.
iki bin elli çadırımız Ahbap'a maliyet fiyatıyla teslim edilmiş.
Millete yapılan bir ihanet.
İmar barışıyla seksen sekiz bin beş yüz yedi vatandaşımızın sıkıntısını çözdük.
Deprem tam ayaklarımızın altında.
İmar müdürü gelsin eseriyle övünsün.
Yuvam denilen binalar mezara, tuzağa dönüştü.
Yalvarıyorum be Antakyalı olarak. Buradaki vicdan ceset için olmasın.
İlk gün bazı sıkıntılar yaşandı ama bunlar bizim bildiğimiz işler.
Ama çok yakında.
Tüm bunlar son bulacak ve yepyeni bir güneş doğacak. Çünkü on dört Mayıs'ta Türkiye tarih yazacak.